Allah şu dallar bu değil mi? Öyle. Hı. Al. Al kuzular al.
Bak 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 bak.
Al. Gel. Çü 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 çü. Gel kuzularım gel. Gel. Hah. Ha. Tamam işte. Bak bak. Benim ak kıza bak bak. Gel. Çü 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 çü. Aha. Sümüklü böcek yiyorlar ha. Deryam. Bak. Allah. Böyle bir şey sistem yaptım. Bak bu tarafa geçmiyorlar. Geçemezler bu tarafa. Orada hem gölgelenirler zaten. Anladın? Aa burada benim hatunum var. Canımın içi var, canımın içi. Aa bu bizim şeydi, e, hurmaydı.
Tavuklar kuruttu. O yüzden çıkamıyorduk.
Hurmaydı, hurma. E, ayazdan kurudu. Bak yer dibinde naneler falan var.
Kestik üstünü.
Ha, kesti üstünü. Tekrar canlandı maşallah.
Bunun da alt tarafını temizlek, temizlemek lazım değil mi?
Temizler hatun. Naneye bak. Semizotu da var hatun şimdi. Semizotu da yeri birazdan. Tamam. Alın bakayım alın. Geldiler. Hala şu kara kız kanatlarını açıyor zavallım. Oradan şeyler bir alayım şu. Sırt pompası var, kova var, onu alayım. Tamam mı? Bak bu da kanadını açmış canım benim. Bak. Nefes alamıyor zavallım. Aslında buzluğa su koysak ha bunlar için.
Hayır.
He.
Onların doğası öyle. Burayı kim açtı?
Nereye? Biz açtık.
Tamam hadi.
Bu niye surat asık?